Ana sayfadan ilgili dersi seçiniz. Konular bölümünden ders planını açmak istediğiniz konuya ve ardından ders planını aç düğmesine tıklayınız. Seçtiğiniz ders ve konu özelinde ders planı açılacaktır. Ders planları, konuların eğitsel parçalara bölünmesiyle oluşturulmuş slaytlar, örnek sorular ve konu anlatım testlerinden oluşmaktadır. Çalışma sorularını ve geçmiş yıllarda çıkmış ÖSYM üniversiteye giriş sınav soruları ve çözümlerini sıralı olarak görüntüleyebilirsiniz. Etkileşimli tahta modunda açtığınız içerikleri, dilerseniz ok simgesiyle gizleyebilir ya da görüntüleyebilirsiniz. Büyüteç simgesiyle büyütüp küçültebilirsiniz. Kalem simgesine tıklayarak etkileşimli tahta araçlarına ulaşabilirsiniz. Kalem simgesiyle kalemin kalınlığını ve rengini, vurgu simgesiyle vurgunun kalınlığını ve rengini, metin simgesiyle metnin puntosunu, rengini ve fontunu, şekil simgesiyle şeklin kalınlık, renk ve biçimini değiştirebilir, silgi simgesiyle istediğiniz nesne, alan ya da metni silebilirsiniz. Ok simgesiyle yaptıklarınızı ileri ya da geri alabilir, el simgesiyle içeriğinizin ekran içerisindeki yerini değiştirebilir, yine ok simgesiyle içerikler arasında geçiş yapabilirsiniz. Ayrıca sayfa ekleme simgesiyle etkileşimli tahtanızda boş bir sayfa açabilir, dilerseniz bu sayfayı eklemekten vazgeçebilirsiniz. Ekranın sağ üst tarafında bulunan indir simgesiyle ders planınızı indirerek çevrim dışı kullanabilirsiniz. Nasıl indirebileceğinize yardım videolarından ulaşabilirsiniz. İçeriği tam ekran göstermek için bu simgeye, çıkmak içinse çarpı simgesine tıklayabilirsiniz.